Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar biz yepyeni bir hayal evi aldık. Şu hayal evimize bakın. Daha anne 2 gün oldu, 3 gün, 2 gün oldu.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ama arkadaşlar biliyorsunuz çekemedik geldiğinde.
Evet.
Kurulduğundan ondan dolayı çekememiştik ama şimdi çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, kurulumunu geldiğinde çekemedik arkadaşlar. Çünkü kurulumu o kadar zor bir kurulumu vardı ki.
Ama çok zor değil.
Minnacık minnacık zordu anneciğim.
Anne baksana benim kanıma kardut.
Bakayım.
Arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar ben karadut özü içiyorum. Dün de içtim, bugün de içtim. Her zaman bir tane içiyorum. Doğalda böyle güçleniyorum.
Değil mi arkadaşlar? Sindirim sistemine, bağışıklığa çok faydası var.
Kan da yapıyor değil mi?
Karadut özünün. Kan da yapar.
Zaten kırmızı kırmızı.
Mutlaka içmenizi tavsiye ediyoruz. Ve hadi şimdi anneciğim arkadaşlarına oyun evini anlatalım.
Anne iki tane daha vardı.
Nerede ne var?